Ben farklı. Sallayın beni. Sallayın. Bak öyle baba.
İyi uyum sağlıyor değil mi?
Hı.
Hadi bakalım oynayalım mı?
Konuşuyor mu?
Hı hı.
Oynayalım. Şunu sen oynayalım.
Evet arkadaşlar.
Ben de oynayacağım. Ben de ben sallarım. Çekil. Gerek yok. Çekil yeme. Gerek yok. Tamam. Madem ben de bunu sallarım.
Line'yi salla sen de yavaş yavaş. Evet yavaş yavaş salla.
Yavaş salla. Onun küçük olduğunu unutma olur mu? Biraz yavaş.
He, o küçücük daha.
Aferin güzelime benim tatlı kızıma.
O sizden çok küçük. Evet ablalar sallıyor.
Bunu sallama.
Efendim?
Aç diye.
Onu biz yemiyoruz anneanneciğim.
Salla ben de
Onu sonra ablaya veririz yine tamam mı? O yesin.
Yok yok. Seyre ver.
Seher'e verelim onu. Hadi Seher sen al bunu.
O da seyrin olsun.
Biz çünkü yemek yedik onun için yiyemeyeceğiz biz.
Aynen benim sahnemdeydi.
Hı hı. Senin sayende bütün çorbamızı bitirdik.
Bitirdi mi? Ver.
Teşekkür ederiz. Ben götüreyim de dinleneceğim biraz.
Ne yapayım? Alıp gidelim mi?
Biraz dursun 5-10 dakika da biraz mayışacak zaten o uyuyacak galiba.
Giderken uyur o.
İnecekmiş. İnecek mi?
İnce mi?